Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shellyi yedi yüz kupa yapacağız. Yapacağız. Bu arada on iki abone olmuşuz. Teşekkür ederim. Hemen dur göstereyim. Ha dur, içerikleri görmeyin. Şöyle yapayım.
Aa, tava aldım. Burada tava var, alsın çabuk.
On YouTube
Lan. Lan.
Kiko oyunda yazarsanız ben çıkıyorum.
He, fırlatmış o tavayı kanka.
Gördüğünüz gibi on iki abone. Hepiniz yüz otuz görüntüleme yapmışsınız. Bravo. Kiko'nun gücü. <laughs> Evet, hemen hızlı hızlı maçlarımıza girelim.
Yemedi.
üç maç sonra zaten üç maç üst üste birinci olursak yani belki yedi yüz yirmiye sekiz yüz, yedi yüz elli, sekiz yüzle bile kasabiliriz arkadaşlar. Yani sizin şeyinize bağlı, like atmanıza bağlı.
Hadi bakayım. Gel.
Hı.
Bomba sallıyor üstüne gidiyor.
Sıkıştıracağım ben onları.
Kanka gitme gitme. Öldürdü.
Arkadaşlar bu beni buradan darlayacak. Otur. Otur. Yani şimdi ölmeyle, eksi yemekle uğraşamam yani.
Oğlum bir alamadım ya.
Videoyu yarım saat kesmekle uğraşacağım. Ölmekle hiç işim yok benim. O bir kardeşimiz.
Atma atma annesi, mikrop kapacak.
Geçen önceki videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Önceki video önceki videoyu izleyenler bilir arkadaşlar. Orada şey vardı.
Elin oğlanlarına gül Hatice.
Bir
Elin oğlanlarına gül Hatice. Allah seni kahretmesin Hatice. Hatice on dakikaya kapatıyorsun o telefonu.
arkadaşlar bildiğiniz gibi önceki
Duyuyor musun beni?
Tamam anne, duyuyorum oğlum.
şeyde B'ye ölmüştük. B orada bot gibi kalmıştı. Ben de gideyim keseyim derken beni öldürüldü. Arkadaşlar şu an bayağı korkmaya başladım. Eksi yiyeceğim diye. Bu, bu kupalarda da oynamak kolay değil. Cidden.
Ne oldu?
on dakikaya kapatıyorsun.
Ben Laz'a şey diyordum.
Tamam, ne oldu? Ne oldu? Ne yaptım?
Çok kolay oynayacak falan diyordum.
Oğlanlarla çocuk
Nasıl kolay oynayamıyor falan diyordum ama.
Anne abi bu. Kaç yaşında?
Beni ilgilendirmez.
Babamla yaşıt.
Beni ilgilendirmez.
Ya bana gelme lütfen. Bana gelme. Ya. Kahretsin Pem seni.
Kanka nasıl vurdum onu?
Arkadaşlar yirmi beş kupamız kaldı. Yine üç maç. Yani bizim birinci olma şansımız yok bu arada. Duygularım.
Nereye gitti lan? Hangi?
Neyse maç başlamış. Hiç boş yapmaya gerek yok.
Ortaya geçti.
Şimdi bak. Geliyor kesiyor Leon. Bana bende yok diye hava atmaya çalışıyorlar.
Ben yumruk alamıyorum.
Bende niye yok harbiden ya?
Benim de karıştı.
Bende niye yok Leon?
Havayı fırlatıyor beni.
Çıkmadı arkadaşlar. Ben hayallerim bilmek niye.
Almışım hevesini. Ya ikisini de o aldı ama ya. Buraya geleceksin ki.
Abi abi.
Ben bekliyorum şu an seni.
Yedi olabilir, iki kişiyiz abi. Ne yapıyor ya?
Hı. Nita keserse onu ben de giderim. Hop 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 hop.
Ya bu çok çok.
Oh. Piper onu alırsın. Şurada Piper var, o yüzden gidemiyorum. Arkadaşlar. Sen onu al. Sen onu al. Sen onu al. Ben de seni keseyim kardeşim. Oo oo oo. Sakin ol. Sakin ol dostum. Sakin ol, senin dibine girince öldüreceğim zaten seni. Hop. Allah, yanlış yere bastım. Oh, Piper var ya ben. <clears throat> Konumuz bu değil. <sighs> Bu arada mikrofonun sesi kısık gelmiyor mu? Yoksa bana mı? Heh, iki yük bedavadan kastık, tamam. Oo. Geliyor, konuyorlar ya, kestiğin adama konuyorlar böyle gelip. Yiyorlar onlar. Hayda. Ne kadar ayıp Spike. Ne kadar ayıp. Ben mal mıyım gideyim hemen oraya ya. Yani şuraya vuramadığın için Spike. Ben burada kalıyorum. Oraya vurarım bura, oraya vurarım bura. Yani. Vurdu vurar. Yani bir kişi daha ölecek elbet Spike. Evet. Spike kardeşimiz birazcık ahli probleminde sıkıntı olduğunu bilirim de. Ama bu kadar da olduğunu bilmiyordum yani. Bilerek vurmadım bak şimdi. Çok onu kesecek, ben de günde olacağım. Kapış? Oğlum search. Beni görmedin değil mi? <laughs> Niye pislik yaptın şimdi? Get in the car.
Yok. İmkanı yok kesemem. on bir iki iki yük. Evet arkadaşlar, iki maç kaldı. Bu arada bizim süremiz ne kadar? Tamam. Ee, üç buçuk dakika var. Yani biz üç buçuk dakikada oynayabiliriz herhalde. Oynayamazsak ikinci bir kayıt başlatabilirim. Yani başlatabilirim. İnşallah biter ya. Videoyu nasıl uzatacağım pek fazla şu anlık şeyim yok. Ama denerim bir dakika. Denerim yani. Video birleştirme denerim yani. Evet, şöyle topluyoruz. Topluyoruz. Şu an gidip Jack'i kesiyoruz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bak şimdi. Geliyorlar. Hayda. Şimdi Jack'icim. Sen naneyi yemedin mi? Bak dört yüke bir yük saldırıyor. Ben bunu anlamıyorum. Gelsene oğlum. Gelsene. Hadi. En iyisi kaçayım, onların ikisini gel öyle. Öldürürüm. O eksi yemedim. Onu yedim. Bunu yedim. Hiç uğraşamam. Ha.
Abi ben geleceğim onunla.
Hayır.
Beni uçakta olacağım.
Oo. Az kala Piper vuruyordu gördüğünüz gibi. Çok az kala. Çok az bir mesafe. Arkadaşlar isterseniz burayı ben keseyim. Bu maç bitince gelirim. Evet arkadaşlar. Ee, sizinle bir maç daha atıp bitirmeyi düşünüyorum. Yapamadım. Eksi artı alıyorum yani. Çok saçma oldu. Ben de en sonunda yapmayayım dedim. Ee, yani bundan sonra kupa yükseltme şeyi de olmayacak. Bakın gördüğünüz gibi direkt hile gibi bana saldırıyor. Hile gibi bana saldırıyor direkt. Fokuslanıyorlar bana. Bütün oyuncular bana fokuslanıyor. Çalıyor, saklanıyorum. Gelmiş beni bilmiyor, bilmiyor, biliyormuş gibi geliyor bana ateş ederek geliyor. Ben ona gıcık oldum. Bak işte bak, hile gibi bak geliyor bak. Hile gibi bak. Hile gibi, bildiğin hile gibi geliyor, öldürüyor. Hile gibi hile, bildiğimiz hile hile. Bak hilenin önde gideni şu an. Hile yani. La gidiyorum ben, bana ne ya? Allah Allah. Yani zar zor bir şey yani, bu maçı tamamlayıp bir şey yapacağım. Neyse. Arkadaşlar gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz. Hadi video ne zaman biterse o zaman bitsin. Hadi bak.
Önce döveceğim seni. Arkadaşlar bitince zaten kapanacak kendisi. Ben şimdiden görüşürüz diyeyim. Kapanınca şey yapmayalım.
Az önce adam vurdum.
Şurada şey şey var.